Hepinize selamlar, karşınızdayım. Arkadaşlar bugün eskilere dönüyoruz. Biber challenge'ı tekrardan yapıyoruz. E, değil mi?
Evet.
Evet.
Yapamamıştık. Bir, bir.
Evet. Evet. Şimdi ne oluyor be? Bu biber challenge'ı en baştan yapıyoruz.
Hayır. Evet.
iki üç kere çekmeye çalıştık ama olmadı. Ağzım yanıyor şu anda. iki üç defa çekmeye çalıştık, olmadı.
Evet.
İnşallah bu olur. Hadi başlayalım.
Ben de onu diyecektim.
Laza çıkanlar. Mortis, Amber.
Arkadaşlar şey,
G- Gale bende de var. Mortis de var. Spike yok.
arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Ne?
Amber yok ya onda gülüyor.
Ne?
Amber yok diyor gülüyor zaten.
Lan ne ne?
Amber yok zaten onda.
Hocam şu son dediğinizi kaçırdım da hocam çok
<laughs> Ya videonun başında olmaz ama. Dur ya, kamera açmıştım. Videonun başında olmaz ama ya yani. Yemesek olmaz mı? Ne oluyor be? Yemesek.
Zaten yiyor.
Yemeyelim. Yemeyelim.
Yiyor. Dur dur.
Dur dur. Sen dur dur. Tamam.
Arkadaşlar yiyor.
Yesem artık. Bu siyah şey neye gelip duruyor? Şu tarafa geçiyor kamera. Evet. Burada beni görmüyor. Tamam. Yiyorum.
Ye.
Yemesin.
Yiyor.
Ya ama yanıyor dilim.
Ben yedim.
Bırak ver. Ben yerim, bırak.
O kadar mı?
Acı acı. Yedim. Devam.
Ya benim anlatımı.
Yok.
Tamam mı?
Gülmezsem etmem hadi.
Büyümüş tatilinde.
Uuu, Türkiye.
Türkiye'de ancak tabii ki de yapı.
Kameramı arkadaşlar sadece yerken açacağım. O yüzden şimdi kapatıyorum. Evet. Kanka Amber'in ultisi ne işe yarıyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Normal cevap. Evet, konsere geldiler.
Kim kimi sikiyor abla?
Ya.
Foto tanesi
Küfür de konuşmayın oğlum.
Abla ben de seni sikiyor.
Bak.
fotodan çekiyor.
Küfürlü konuşuyor.
Bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada.
Tamam. Küfür geçti.
Ne zaman terazisin oğlum sen?
Ne alaka? Gülecektim ama gülmedim. Bak gülerdim ben bunu ama gülmem.
Быстро, быстро, быстро. Обнова через две минуты. Go, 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 go. Так, так, еще тридцать сек осталось. Так, быстро, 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 быстро. Обнова через одну минуту. Сразу берем телефон и сразу обна... готовим обновлять. Понял? Так, быстрее иди.
Evet, videoyu anlamaya çalışan ben.
Wi-Fi включен.
Ee. Yan yana, yan yana, yan yana.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Başkanı kimdir? Atatürk.
Recep Tayyip Erdoğan.
Atatürk.
Menderes. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. Abdullah Gül.
Atatürk.
Atatürk.
Demiştim.
Hı hı.
Ben de değilim.
Dur. Sen de mi gülüyorsun? Sen yemeyeceksin ama. Şimdi yediğim için kameramı açtım. Evet. Yemesem olmuyor mu ya?
Ama abi ne yapıyordu? O poposunu mu yapıyordu?
Bakın şimdi şey... Oh. Baba.
No, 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 no.
Oo. Aha. Güldürecek bir şey gelmesin de ne gelirse gelsin.
Nita, çarpılmış Nita, büyük Nita, küçük Nita, Nita'nın şapkası, ters Nita, at kafalı Nita.
Karınca mı? E. E. E.
Lan Pikachu elektrikler gitti. Ya Allah Pikachu.
E.
Çatı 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 çatı. Lan yeter, geldi geldi.
Gülerdim ha. Komik.
Benim babam bir...
Olamaz.
Evet öyle. Ve senin cezanı kesici.
Cezanı kesici.
Küçük kız gerçekten üzgünüm.
Şeker.
İster misin?
Şeker değil.
İster misin?
Lopez. <laughs>
Lise birdeyken yan sınıfımızdaki bir kızdan çok hoşlanıyordum. Ama bir türlü yanına gidip onunla konuşamıyordum.
E.
O sınıftan bir arkadaşıma söyledim, dedim bize bir ortam ayarla.
E.
Beni öğle arasında sınıflarına çağırdı.
E.
İsim şehir hayvan oynayacağız. Senin ben bulduğum fikrini de puh, şişe çevirmece de lan. Neyse oynuyoruz işte, ben çoğu şeyi buluyorum falan, güzel geçiyor. C harfine geldik.
Hı?
Ben hayvan bulamadım. Bak şu anda bulamıyorum. C ile başlayan hangi hayvan var ya? Süre bitti.
Ben ben de bilmiyorum.
Benim hoşlandığım kız okuyor şimdi. İsim Ceylan.
Celet.
Lan dedim Ceylan var. Nasıl Ceylan aklıma gelmedi? Ben de hemen ortam buldum ya, kızı övüyorum. Ya diyorum helal olsun, nasıl buldun Ceylan'ı? Çünkü kız tek bir kelimeyle hem hayvan hem insan adı bulmuş. Bir söyledi, bitki söyledi.
Hı.
Hayvan bulamadım dedi. Ne? Kafasına tükürdüğümün kızı. Ceylan'ı isme yazmış. Hayvan bulamamış lan. Aptala bak ya. Hoşlandığım kişiye bak.
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya? Hmm, kutu seçme.
Ben üç dedim ben de.
Üst. Bit, bitti.
Hoş geldiniz.
Bu arada bizim videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben demiştim zaten.
Sen ne aradın onu? Ben unuttum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Evet, niye olmuyorsunuz?
Açmıyorsunuz.
Evet.
Niye like atmıyorsunuz?
Aynı ben.
Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Evet.
Size kaç tane video atıyorum? Bir video, on bir video atıyorum. Beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Of ya, yoldan hiç araba geçmiyor.
Aynı ben.
What the fuck?
<laughs>
What the what? Diyecekler değil mi?
Hmm.
<laughs>
O neydi lan?
Atlı, atlı.
O neydi oğlum? Buradan Dynamike onları öldürürse helal olsun derim. Hadi bakalım.
Dynamike.
Valla böyle Dynamike oynayanlar varsa yorumlara yazsın yani. Ben böyle oynayam...
Bu arada ne kadar canı var?
Dur dur. Ben böyle oynayamıyorum ama yine de güzel oynuyorum ben.
Arkadaşlar çok güçlü değil mi?
Hı hı.
Hadi beslemeler. Selena. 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 İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar.
<laughs> Aa, vallahi komik komik ha.
O neydi ya?
Neyse.
O neydi Hasan?
Biber, biberi ver biberi.
Bibi bibi.
Ah.
Artık tudu mudur Hasan?
Acı.
Tuz ettireyim mi? Tuz ettirmek yok.
Su yok.
Bu çok acı mı Hasan?
Uh. Yanıyorum.
Hmm.
Лови аптечку.
Ben anlamam şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya?
Evet.
Girip izleyip beğensenize.
Gelsenize.
Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler Yeşil sevenleri deli
Dur. Aynı ben ya. Benim videolarıma bu özellikler kapalı mı? Neyse.
edecek fotoğraflar. Of, ağzımın suyu aktı ya, mükemmel bir yeşil erik.
E, erik.
Oha, gerçekten yeşilin tam anlamıyla yaşamış, ev sarılmış falan. Mükemmel abi. Oh my god. Bazı arkadaşlarımız kendini yeşile boyamış. Yeşil bir yılan.
Yeşil bir yılan. Böyle gel.
Brawl Stars, Brawl Stars, ne Brawl Stars?
Nedir monto?
The Hong Kong.
Monto.
Oo. Ben şimdi bölecek onu, ben bunu biliyorum. Ama şimdi şey Rose çıkıp düzeltecek oraya bakın. Aa, ne olacak bu işler söyler misin? Hep beni o zaman ben olabilirim.
Emek verip burada büyüyoruz ama siz bize hizmet etmiyoruz. Hadi beni fenomen yap TikTok. Akşam biz size çaya geliyoruz.
Peşimden. Tamam, Tara'ya gidecek robot.
Çaya? Tara git.
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben.
Biliyor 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 da ha mister P'ymiş o.
Ee, komikti ama gülmeyeceğim.
Senin kafanı sikeyim.
En sevdiğim işçiler Part üç.
Ee, gülmeyeceğim.
Bir numarada çakma tavşan
Hayır. Gülmeyeceğim.
Güldün ata.
ablam var.
Gülmedim.
Çakma. İki
Hadi
<laughs> Sayılmıyor.
numarada üç tane özürlü var. Bir özürlü, iki özürlü, üç özürlü. Renk renk. Üç numarada pembiş ablam var.
Güleceğim.
Suratını sıfatını
Pembiş ablam.
Bir dakika.
<laughs> Evet. Mingo. Mingo. Ben Mingo. İyi de geç. Aa, şapkası halleri.
Öldürmeyin beni. Beni öldürmeyin lan. Öldürme lan. Öldürme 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 öldürme. Allah belanı. Aa adamsın be. Aynen Dark adamdır arkadaşlar.
İki dakika sonra.
Şaka yapmıştım. <laughs> Şerefsizim ya.
Y V J ben sana güvenmiştim.
E çok tatlı.
İntikamım acı olacak.
Neyse arkadaşlar, bu video burada bitsin.
Abimin adı yandı.
Evet, ağzım yanıyor şu anda. Bu video burada bitsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Yarın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Ve bay bay.